Herkese selam, ben Lanky ve bugün Fang kostümlerini sıralayacağız. Oyunda 10 adet Fang kostümü var ve bu videoda hepsini en iyiden en kötüye doğru sıralayacağım. Bu tip daha fazla sıralama videolarının gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. O zaman hadi videoya geçelim. 1. Sırada orijinal Fang kostümü var. Kostümün atış efekti ve ulti efekti normal ve rozetleri de sade. Ne kötü ne iyi, o yüzden orta kademesine koyuyorum. İkinci sırada mavi atıcı Fang var. Bu kostümün efektleri güzel olsa da kostüme alışamadım. Hem iki renk seçeneği de olduğu için fazla abartı geliyor, sizi bilmem ama ben kötüye koyuyorum. Üçüncü sırada Fang Guardian var. Bu kostüm şu an kullandığım kostüm, konuşmaya gerek yok, Fangtastic kademesine koyuyorum. Dördüncü sırada ikinci Kaptan Fang var. Kostümün özel efektleri yok ama dış görünüşü aşırı hoşuma gidiyor, o yüzden güzele koyacağım. Bu arada sıralama kötü olmuş, o kostüm oraya mı konur diye küfretmeyin. Bu benim sıralamam değil mi amına koyayım? Sırada Balkabağı Fang var. Bu sevdiğim bende olmayan bir kostüm, efektleri harika, bence Fantastic kademesine koyuyorum. Sırada Ahtapot Fang kostümü var. Bu benim Fang'e aldığım ilk kostüm ve açıkçası hoşuma giden de bir kostüm, fiyatının da uygun olması çok daha iyi yapıyor, o yüzden güzele koyuyorum. Sırada kırmızılı atıcı Fang var. Önceki kostümün renk seçeneği olduğu için konuşmayacağım ama bence kırmızı daha iyi. Sırada altın ve gümüş kostümler var, onları direkt orta ve sirin kostüm olarak yerleştiriyorum. Son olarak Fence Fang kostümü var. Kostüm benim en sevdiğim Fang kostümü, satılsaydı alacağımdan emindim. O zaman Fantastic kademesine ateşliyorum. Sıranın son hali böyle, sizin fikirleriniz de varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.